While döngüsü de ikinci döngü çeşitlerimizden. Bu da for döngüsü gibi istediğimiz kadar tekrar ettirebildiğimiz gibi sürekli tekrarlama işlemi de yaptırabiliyor bize. İşlerimizi kolaylaştırıyor. Bunda ise yazım kuralı biraz farklı. Değişkeni döngünün dışında tanımlamamız gerekiyor. Döngü değişkeni mesela dedim ki i 0 olsun. Şimdi orada for döngüsünde ne diyorduk? Mesela for i in range dediğimizde örneğin 5 verdiğimde i'nin başlangıç değeri varsayılan olarak 0 oluyor. Eğer biz aralığı belirtmezsek, tabii şuraya iki noktayı falan da koymayı unutmuyoruz. Burada ise diyoruz ki bu sıfırdan başlayacak. Bu döngünün başlangıç değeri bu şekilde ayarlanır. İstenilen sayıda döngünün başlangıç değerini ayarlayabilirsiniz. Bu örnekte sıfırdan başlatıldı. İsterseniz birden de başlatabilirsiniz. Fark etmez. While ne demekti? İken, for boyunca, için anlamına da geliyor ama genelde for kullanıyoruz. Şimdi burada şartı yazıyoruz. Burada şartı yazdığımızda şart true ise içerisindekiler gerçekleşecek. Mesela i 6'dan küçük mü? Başlangıçta 0 olduğu için i 6'dan küçük. O zaman içindekiler çalışacak. Yani şart sağlandığı sürece bu döngü çalışacak. Burada yine değeriyle birlikte yazmasını istedik. Buraya ne yapacak? Şu anda eğer bir artış yapmazsak i daima 0 olarak kalacak. 0 6'dan küçük 0 merhaba yazacak. Başa dönecek. Tekrardan 0 6'dan küçük ve bu şekilde sonsuz bir döngü olur. Burada ise ne yapacağız? İ'yi birer arttırmış olduk. Bunun yerine şöyle de diyebilirdik. İ'yi artı eşittir 1 de diyebilirdik. Aynı şey. Yani her seferinde i'yi 1 arttır. Şimdi buradaki ifade şöyle oluyor. İ haliyle 0 olduğu için geliyor buraya 0 merhaba yazdırıyor. İ'yi 1 arttırıyor. İ'nin yeni değeri 1 oluyor. Başa geliyor. 1 6'dan küçük mü? Evet. True. Bu sefer 1 merhaba yazdırıyor. 1 arttırıyor. İ 2 oluyor. 2 6'dan küçük mü? Evet. 2 merhaba. 3 oluyor. 3 merhaba. 4 oluyor. 4 merhaba. 5 oluyor. 5 merhaba. 6 oluyor. 6 olduğu anda ifade ne olur? 6 6'dan küçük olduğu için false olur. False olduğu anda da döngü durur. Buna da dikkat ediyoruz. Bakın şart sağlandığı sürece bu kodlar çalışır dedik. Eğer döngü değişkeni değerini arttırmazsanız şart devamlı sağlandığı için döngü sürekli çalışır. Evet, örnek olarak yine sıfırdan başlatalım.
Gördüğünüz gibi burada da yazdırdığımızda eğer bu ifadeyi silersek döngü sürekli çalışır. Ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Yine burada şöyle hatalar yapılabiliyor. Bakın bu döngünün içinde değil. Yine bu şekilde denediğinizde de hata verecek. Buna dikkat edin. Python girintili yapıda çalışmaktadır. Girintiyle yazılan kod bir üstteki ifadenin içinde anlamına gelmektedir. Burası şu kısım içeride değil. Burada şuradan başlayarak aynı hizada olması gerekiyordu. Şimdi iç içe döngü de kullanabiliyoruz. Bunlar bir sonraki kurallarımız olsun. Hemen basit bir örnek yapalım şimdi. Şöyle geldik. Mesela bakın. Şurada sürekli tekrarla kodu var. Ve bu sürekli tekrarla kodunun karşılığı while true. Gördüğünüz gibi bu sürekli tekrarla ifade true olduğu sürece içerisindeki çalışır. Ya da şöyle de yapabiliriz. Hemen gelelim. Az önceki gibi yapalım. Diyorum ki benim i diye bir değişkenim var. Birden başlasın. While i'den şöyle o i 10'a eşit veya 10'dan küçük olduğu sürece bunu klonlasın. Klonladıktan sonra da go to rastgele yere gitsin. Şimdi bakın ben böyle yaparsam program çökecek. Bakın sonsuz oldu. Yani devam edebilir. Sonsuz oldu. Neden sonsuz oldu? 10 kere yapmak yerine. Çünkü i çökmedi. İ şöyle durdurayım da ne olur ne olmaz. İ'nin değeri kaç? 1. 1 ondan küçük mü? True. İçindekileri yapıyor. Başa dönüyor. Bakın şöyle göstereyim. Kodlar yukarıdan aşağı çalışıyor. İ'nin değeri 1. 1 ondan küçük mü? İfade ne olmuş oluyor? True. Çünkü burası true olduğu sürece içindekiler çalışır. Başa dönüyor. Başa döndüğünde i hala artmıyor. I hala 1. 1 ondan küçük mü? Evet. 1 ondan küçük mü? Evet. Ve sonsuz döngüye giriyor gördüğünüz gibi. Ve bu yüzden bir sürü şey klonlamış oldu. Ama ben buraya gelip deseydim ki i'yi 1 arttır. Ya da şöyle de diyebilirdim. İ eşittir i artı 1 de diyebilirdim. Size kalmış. İkisi de aynı şey. Bakın bu sefer 10 tane olacak. Gördünüz mü? Yaptı, bitti. Şartlı döngü. Bunun for'dan farkı sürekli tekrarlayabilir işlemlerde yapabiliyoruz. For gibi de kullanabiliyoruz. Ben buraya gelip while true dersem Bu sefer bakın yine true olduğu için ifadeyi true verdim. True olduğu sürece çalışıyor. Eğer buraya false dersem de bakın hiç çalışmayacak. Çünkü şartım true olması gerekiyor. Buradaki ifade true olduğu anda çalışır. False olduğu anda çalışmaz. Buraya ben while 1 dersem de aynı şey. Yine 1'de de çalışacaktır. While 0 dediğimizde de çalışmayacak arkadaşlar. Çünkü 0 false'u, 1 ise true'yu temsil ediyor. Böyle de kullanabilirsiniz. Başka bir örnek yapabilir miyiz? Örneğin ileri doğru hareket ettirelim. Devamlı. Forward. İleri doğru 10 adım gitsin. Evet, kenara deyince de seksin. Mesela forward şu kodun karşılığı. Şöyle buradan da görebiliyoruz. Şöyle kamerayı biraz aşağı alsam. Umarım kamerada bir sıkıntı olmamıştır. Bakın okey. Forward bu kodun karşılığı. Bir de kenara geldiysen sek kodu var. Bunun karşılığı da şu sprite bounce. O zaman Python kısmına geldim. Buraya bounce dediğimde bakın kenara geldiğinde sekiyor. Çünkü sürekli yapıyor. Yani burası aslında true. Şöyle yorum satırı olarak yazayım. Bir true demekti. Ya da gelip true derseniz de aynı şey olacak. Bakın sürekli sekiyor. Bu sürekli sekmeyi engellemek için yön kısmına tıklayıp şuna tıklarsanız sadece sol ve sağa dönecektir. Böyle bir sekme işlemini yaptırdı. Bakın sonsuz döngüyle burada karakterimizi döngüye sokmuş olduk. İşte örneğin başka bir örnek ne yapabiliriz? Mesela fare imlecim buna değdiğinde dursun. Fare imlecimi çektiğinde hareket etsin. O zaman ne kullanmam gerekir? Diyeceğim ki if eğer touch, bakın mouse'a değiyorsa demek bu. Şimdi şöyle yaparsam içine koyuyorum. İçinde çalışması gerekiyor. İki noktayı koymayı da unutmayın. Kontrol ediyor bu. Şu an çalışmıyor. Ne zaman fare imlecini üzerine getirirsem o zaman bakın sürekli hareket ediyor. Çünkü ne dedim? Sürekli tekrar et. Kontrol et sürekli. Eğer fare imlecine değiyorsa bunları yap. Ben ne diyeceğim? Diyeceğim ki fare imlecine değmiyorsa tam tersi yapacağım. O zaman başına şöyle ünlem koyarsam burada kabul edecek mi? Etmedi. Neden etmedi? Şöyle yapalım. Bakalım bunu kabul etmedi. O zaman şöyle hemen kullanalım. Değilse. Ne değilse Fare okuna değmediyse. Nasıl kullanıyorum? Not. Not diyormuşuz. Okey. Tamam. Benim farklı programlama dillerine gitti kafam. Eğer değmiyorsa anlamına geliyor bu. Artık ifadeyi terse çevirmiş olduk. Bakın değiyorsa hop duruyor. Değmiyorsa bunları yapıyor. Çünkü biz burada dedik ki eğer değmiyor, yani şöyle olunca değiyorsa oluyordu. Değince bakın hareket ediyordu. Üzerinde tuttuğum sürece hareket ediyordu. Ama buraya gelip not yazarsam bu sefer değmiyorsa hareket edecek. Hop. Ya da değiyorsa şunu yap, değmiyorsa bunu yap da diyebiliriz. O zaman ne yapalım? Şöyle diyebiliriz. Hemen silelim. If eğer touch bakın değiyorsa, fare imlecine değiyorsa, fare imlecine değiyorsa ne yapabilir? Sürekli olduğu yerde kılık değiştirsin mesela. Onun için next costume. Onun da blok şeyi şurada bakın. Sonraki kostüm. Next costume. Else diyoruz. Öğrenmiştik koşullu ifadeni. Yani else ifadesini kullanıyoruz. Değmiyorsa da ileri gitsin. Kenara değerse de seksin. Şimdi benim fare imlecim değmiyor. Bakın. Çünkü biz ne dedik? Sürekli kontrol et. Eğer değiyorsa bunu yap. Değmiyorsa bir şey yapma. Bakın değdiği anda durdu ama olduğu yerde böyle çabalıyor. Çünkü şartım şuradaki ifade true olmuş oldu. Buradaki ifade true olunca da bunu yapıyor. Ve bu işlemleri de devamlı yaptırıyor. Eğer ben bunu buraya koyarsam bakın hata verecektir. Çünkü bu else artık bu if'e ait değil. Ya da bu else'i de buraya koysam çalışmayacaktır. Çünkü buradaki ifadeler while'ın içinde olmalı. Bunlar da buradaki if'in içerisinde blok yapısını bakın şuradaki çizgilerde zaten anlatıyor. Birbirine aitlik olarak anlatıyor. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Evet. Bu örnek gayet yeterli. Veya başka bir şey daha yapalım mı hızlıca? Yine kontrol edelim. Şunu siliyorum. Ne ekleyelim? Buraya geldim. Kalp var mı acaba? Kalp. Var. Okey, bunu ekledim. Şimdi ben buraya geldiğimde hemen diyorum ki if eğer touching fare imlecim değiyorsa buna, mouse'a değiyorsa, bu buna yazdığım için bu buna değdiği zaman boyutunu Şöyle sprite nokta size. Bunun boyutunu 150 yapsın. Else eğer değmiyorsa da size'ını şöyle sprite nokta size 100 yapsın. Şimdi çalıştırdığımda bakın getiriyorum, hiçbir şey olmuyor. Neden? Çünkü kod bir kere kontrol etti ve bitti. Ben bunu daima kontrol ettirmem gerekir. O zaman ne yapacağım? Hemen yukarı gelip while true, t'si büyük true ya da 1 de diyebilirsiniz. Yazıp bunları da bunun içerisine almam gerekiyor. Aldıktan sonra bakın artık çalışıyor zaten devamlı. Üzerine getirdim, büyüdü, küçüldü, büyüdü, küçüldü, büyüdü, küçüldü. Eğer ben bunları bu şekilde yaparsam zaten blok hatası verecek başındaki boşluktan dolayı. Şöyle ayarlayalım. Buraya geldi. Hatayı sildim. Bakın bir kere tıklamama rağmen hemen duruyor. Çünkü kod bir kere çalışıyor, bitiyor. Program durdu. Bunu o yüzden bakın kontrol de edemiyorum. Sürekli tekrarla içerisine almam gerekir. While true ya da while 1 ikisi de aynı. Bakın artık çalışıyor. Bakın bir kere tıkladım ve üzerine getirdim, çıkardım. Getirdim, çıkardım. Kalbimiz büyümüş oldu. Evet, bununla ilgili döngülerle ilgili etkinlikleri de yine videonun açıklama kısmında ve kaynaklar kısmında belirteceğim. Oradan tıklayarak da erişebilirsiniz. Bilişim Hocam yusufbalemez.com'da da Python etkinlikleri var. Oradan da erişebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.